Yani şövalye olabilirsin, ben de prenses olabilirim. Hiç hayır demem yani.
Sen zaten benim prensesimsin.
Hamur işi hani kilo aldırıyordu. Bakın ben kol çalışıyorum yani.
<laughs>
Şu an triceps, çektim biceps. Bisiklet erkeklerine benzemiyor mu?
Hayır.
Ben ne yapayım?
Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Ya aşkım elimi kestim diyor. Dedim ne kadar kestin? Bilmiyorum, bakmadım ki diyor. Bakar çok kanlıysa bayılırım diyor.
Evet.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen hafta yoktuk. Çok kızmışsınız ama bu hafta bomba bir videoyla geldik. Bu hafta yüz bin özel videomuzu yapacağız. yüz bin özel videomuzu geçen hafta yapacaktık ama geçen hafta bazı sorunlar oldu.
Teknik aksaklıklardan dolayı bu hafta.
Evet, aynen. O yüzden biz dedik ki bugün yapalım. Şöyle gösterelim bir kombinimizi. Aşkım niye böyle açtık videoyu?
Ee,
<laughs>
<laughs> oyunculuk yaptığım için Mısra'nın videolarında kullanılıyorum. Karın tokluğuna. <laughs>
Kombi videosu çektim ve ben dedim ki kombi videosu çekmişken hazır başa da böyle açılış yapalım. Evet, şimdi gelelim videomuza. Bugün yüz bin özel hamburger yapıyoruz.
İşte karın tokluğuna demiştim.
<laughs>
<laughs> Bugün hamburgerin ekmeğini Mısra yapıyor.
Yaparım.
İşte tam zaten yapacaksın.
Yaparım, evet.
Ee,
Hamburgerin ekmeğini de kendimiz yapacağız. Hamburgerin etini kendimiz yapamayız herhalde.
yani eti
Yoğururuz. Kesemeyeceğimize göre. Evet.
yani.
Bu videoda beni en çok heyecanlandıran şey ekmeği kendimiz yapacağımız olması. Bir alışverişe gitmemiz gerekiyor. Eksikleri alacağız. Bir de arkadaşımız gelecekti. Eğer bize ekmezse o da nasiplenir. Ekerse de kendi bilir. Yani.
Aynen. <laughs> Bu videoyu da ona gönderelim şimdi.
Evet. <laughs> Şimdi biz markete gideceğiz ama üstümüzü değişeceğiz maalesef ki.
E yani.
Ya ben böyle yapsam olmaz mı?
Tam olur.
<laughs> Ama markete nasıl geleceğim böyle?
<laughs> Şu üstündeki şey zaten dünyanın en zor giyilip çıkartılan şeyi.
Korse aşkım, sen ne bileceksin? bin altı yüzlü yıllarda prensesler sürekli bunları giymiş. Arkayı böyle bir sıktık böyle.
<laughs>
Şu an nefes alamıyorum.
Camdan dışarı baksın. <laughs> Yani sanki bin altı yüzlü yıllarda gibi miyiz?
Değiliz diye giymeyecek miyim?
Ben de zırh falan giyeyim istersen.
E giy zaten sen şu.
Kılıçla falan gezeyim.
Hemen gösteriyorum. Mesela.
Netliyor mu?
Ya ben seviyorum böyle şeyleri. Yani şövalye olabilirsin, ben de prenses olabilirim. Hiç hayır demem yani.
Sen zaten benim prensesimsin.
<laughs> Sen var ya.
<laughs> Ya, beklemediğim yerden.
Bu arada evet. Bu arada Emre biraz hasta. O yüzden bu videoda biraz enerji düşüklüğü ve zorbalama düşüklüğü olabilir.
Evet ya. Ben ben bu videoda danışmanlık yapacağım. İyi yaparsam ben sürekli hasta olabilirim yani.
<laughs> Mutfağa geçelim. Alışverişe gidelim hatta. Önce alışverişe gidelim.
Evet, markete gittik ve malzemelerimizi aldık. Şimdi e, ekmek için biraz erken başlayacağız. Çünkü ekmeğin e, biraz aşamaları var.
Ekmek bir saat falan mayalanacak. Bir de bunun yoğurması var.
Evet.
Uzun iş yani.
Tanzongunzungumuzu yapıyoruz. Tangonzongumuzu.
Bugün ben yapmayacağım. Mısra yapacak.
Evet. Bunu böyle sürekli karıştırmanız gerekiyor.
Aynen. Zaten çok hızlı olacak. Bir anda top gibi bir şey olacak.
Aynen. Şimdi bakın böyle yavaş yavaş artık kıvam almaya başlıyor.
Aynen.
Bunların hepsini şöyle bir araya topluyorum.
Çok değişik bir şey oldu ya. Böyle ben ilk bunu gördüğümde çok şaşırmıştım.
Muhallebi.
Değil mi? Tam öyle duruyor. Un, süt yani şeker koysan harbi muhallebi oluyor.
Muhallebi yani gerçekten. Ya bu arada olmazsa olmazımızdır. Değil mi?
Yani bir limonlu mutfak önlüğü e, kaldı böyle.
<laughs> İmdat.
Tamam ya.
Oh.
Mikrofon mu düştü?
Yes, aldım.
Duydunuz mu?
Bizim kanalın şanındandır yani şu mutfak önlüğü. Ama yani genelde zaten fark ediyorsanız bunu hep ben giyiyorum. Artık buna bir dur demek istedim. Böyle bir önlük aldım ve bunu sen giyeceksin bugün.
Ben mi?
Biskolata erkeklerine benzemiyor mu?
Hayır.
Vallahi biskolata erkeği oldun. Bir sık bakayım kolunu. Şimdi hamuru yoğurmaya geçebiliriz ama yüzüklerimiz çıkıyor. Yoksa var ya şunun o taşın içine kadar hamur olacak. Bu arada ben evlendiğimizden beri yüzüklerimi hiç çıkarmıyordum genelde böyle yemek harici.
Aferin.
Uyurken falan çıkarmıyorum. E sen çıkarıyorsun.
Sen çıkarma işte.
Sen çıkarıyorsun. Uyurken çıkarıyor.
Ben hayır çıkarıyorsun dedin. Hiç takmayanlar da var.
Ben şu an çok garip hissediyorum.
Aranızda var biliyoruz yani.
E ama onları söyleyerek şu an oradan kaçamazsın yani.
Bak konuyu değiştirecektim de olmadı ya.
Neyse. Yemeğe geçelim.
Neyse bunun kıvamı çok güzel oldu.
Şöyle ilk başta böyle kuru malzemelerim var. Bunları tezgaha dökeceğim.
Şuna ihtiyacın var.
Hamur kazıyıcı.
Şuna herkesin ihtiyacı var.
Evet. Hamur kazıyıcı.
Tamam kazıma. Şurada bir gram un kalmış. Onu da buraya ekleyeyim.
Şöyle ortasını açıyorum.
Bu ne?
Şöyle mayamız vardı. Ilık sütümüzle karıştırdık. Şimdi onu koyuyorum.
Şimdi biliyorsunuz şöyle tanzong diye bir şey yapmıştık. Bunu da içine katıyoruz. Bu bizim şu an ekmeğimizin muhallebisi. Şimdi hazırsanız hamuru karıştırıyoruz. Şimdi orta kısımdaki yeri karıştırıyorum. Muhalle...
Ne alaka?
Eller diller kaynasın diller.
Onu alman lazım işte.
Düğündeki şey gibi hissettim.
Aynen.
Nasıl eller? Müdahale edemeden duramıyor.
Aşkım senin yaptığın gibi yapsak bu akar gider.
Ya benim bir bildiğim var belki.
Al tamam. Akarsa toplayamayız ama. Haberin olsun.
Tatlıdır ama serttir.
<laughs> Şu el. Burada her şeyi telefonla çekmek çok zor.
Hoş geldin canım influencer hayatına. Aynı zamanda nasıl yemek yapıp hem de böyle yemek videoları çekmek ne kadar zor biliyor musunuz?
Evet.
Özellikle de söylenen birisi varsa başınızda. Bu böyle nasıl aksın ki? Zaten katılaştı.
İşte sen öyle yapsaydın katılaşmadan akacaktı.
Kadıköy onu iptal et.
Ay, tamam yemek yeme.
Aşkım bakamıyorum aşkım, elimi kestim.
Yok yok tamam. Tamam tamam hadi öpüyorum sizi.
Tamam hadi görüşürüz. Zaten geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Ben e, mutfağı topluyorum tam bir hafta önce.
<laughs> Çok komik.
Yanlışlıkla elimi kestim. Bizim e, bıçaklar biraz keskin.
Biraz.
Ama ben böyle kan beni tutuyor, tamam mı? Elimi kestim, baktım azıcık kırmızılık gördüm. <laughs> Parmağıma hiç bakmadan salona gittim.
Ya aşkım elimi kestim diyor. Dedim ne kadar kestin? Bilmiyorum, bakmadım ki diyor. Bakar çok kanlıysa bayılırım diyor.
Evet.
<laughs>
Bu arada bende öyle bir şey var. Eğer böyle fazla bir yara aldığımı falan görürsem ağlarım. Ama görmezsem ağlamam yani.
Aşkım heh, hepsini topla hamura sok.
Tatlıdır ama serttir. Ankara'nın başkenti. Ben böyle küçükken böyle Ankara'nın bağları, erik dalı falan. Ve bu şarkılar bana küçükken çok cringe geliyordu. Bu şarkıları sevmek için büyümeniz lazımmış gerçek.
Sonra ne oldu?
Sonra evlendim işte. Evlendim. Sonra evlendim. Düğünde falan güzel oluyor. Bu şarkılar düğün şarkıları.
Aynen.
Arkadaş ortamındaki eğlence şarkıları. Kimse zaten bu şarkıları açıp da dertlenmiyor yani. <laughs>
Şimdi Erik Dalı arabesk versiyonu.
Tem- Aynen.
Kesin vardır bu arada.
Temizlik yaparken sarıyor. Arkadaşınla oynayacaksan sarıyor. Düğünde sararım. Düğünde sarıyor. Beklemiyordum böyle performans. Yemin ederim iyi biceps çalışıyorum şu an. Ayrıca omuz da var.
Bence triceps çalıştırır bu.
Bakayım. Şu an triceps. Çektim biceps. Triceps, biceps.
<laughs>
Hamur işi hani kilo aldırıyordu. Bakın ben kol çalışıyorum yani.
<laughs>
Demin de markette bir takipçimizle karşılaştık.
Evet. Buradan selam gönderiyor musun?
Aynen. <laughs> Gönderiyorum. Çok tatlıydı. Şey diyor, fiziğini çok beğeniyorum işte inşallah nazar değdirmem falan, çok tatlıydı.
Daha sert, daha yumuşak olması gerekiyordu sanki.
İstersen sen yoğur biraz da. Daha hani güçlü yoğurursun. Biraz erken yumuşar.
Ya taktik yapıyor.
Dur dur dur, stop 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 stop.
Fırında.
Aynı anda Reels'de yetiştirmeye çalışıyoruz da.
Önce bunları ekleyeyim.
Bana bak.
Hı?
Ben ne yapayım?
Sen mi?
Hı hı.
Zaten üzgünüm ben hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Hayır mı? Hayır.
Evet mi hayır mı?
Hayır dedim.
Biz çoktan evet dedik.
<laughs>
Evet mi hayır mı? Hayır.
<laughs> Bu bir saat falan mayalanacak.
Basket.
İki katına çıktığında işimiz bitiyor.
Peki biz bu iki saat boyunca ne yapacağız bir saat boyunca?
Herhalde yemek yiyeceğiz.
<laughs> Şimdi dostlar bunu yoğurduk ama en sonunda biraz erko gücü gerekti.
<laughs> Yok, gerekmiyor aslında. Çok yumuşak bir hamur.
Ee, hayır.
Kaçmak için öyle diyor.
Ben istiyorum ki bu yemekte ikimizin de eli olsun.
<laughs> Tamam.
Evet, o yüzden. Ee, şimdi biz bu hamuru iyice yoğurduk ve şöyle şu kıvama getirdik. Şimdi bu bir saat boyunca dinlenecek ve neredeyse iki katına çıkacak. Bu dinlenirken bizim artık yemek yememiz lazım. Fark ettiyseniz sinir katsayımız artıyor.
Evet.
Yemek yedikten sonra devam edeceğiz. Dedim de bu arada iki gün önceki mercimek çorbası var. Mercimek çorbasının bu kadar bu kadar bereketli bir şey olması hakkında konuşabilir miyiz?
On numara yemek işte.
Ya buzdolabına koyuyorum, katılaşıyor. Diğer gün su ekliyorum, aynı. Yiyoruz, azalıyor, katılaşıyor. Diğer gün su ekliyoruz, aynı. Neyse ki aşırı lezzetli de bir şey demiyorum. Şimdi hamurumuz bir saat dinlendi ve şu an bu şekilde gözüküyor. Şuna bak. <laughs> Hamuru şu şekilde düz bir şekilde yoğurdum. Bunu yüzer gramdan altı eşit parçaya böleceğim. Ee, şimdi her biri yüz gram olacak şekilde böyle ekmekleri ayıracağım.
Tam yüz yapabilir misin bir sonrakini?
Yaparım.
Tekte ama.
Şimdi şuradakini de hesap etmem lazım. yüzer gramdan üç tane, bu küçük olacak.
Niye? Bence yüz değil.
Neyini, neyini iddiaya giriyoruz?
doksan beş. Bu seksen yedi gram.
Bence doksan sekiz gram.
Tart tart hadi. seksen yedi. O, o kadar küçük ki.
Şimdi kestiğimiz bu hamur parçalarını içine katlayacağız. Şöyle şu şekilde. Böyle dıştan içe doğru tek bir noktada birleştirerek katlıyoruz.
Bunlar böyle de mayalanacak mı şimdi şefim?
Evet.
Bunlar da çok prenses çıktı ya.
Evet. Biraz şov yap bakalım.
Şu an.
Aşkım ağlama. <laughs>
Soğanlara çok sinirliyim şu an.
Nasıl elini kesmiyorsun ya?
Taktiğini göstereyim mi?
Göster.
Elini şöyle pençe gibi koyuyorsun, tamam mı? <laughs> Ağzıma sok mikrofon. Böyle koyuyorsun, bıçağı da bunlara yaslıyorsun böyle. Ben ne kadar şey yapsam da şöyle kalıyor. Hani bu böyle böyle tutmazsan eğer kesmezsin, tamam mı?
Artık kimsenin eli kesilmeyecek. <laughs> Ben öyle tutuyorum.
Şöyle, bu böyle olduğu sürece ben indiriyorum. Bu böyle kalıyor.
Bir de bunun hızlısını yap bakalım.
Bittiğinde yatırıyorsun sonra. Yatırıyorsun. Ondan sonra
Master class mı peki?
kendimi o kadar yetkin görmüyorum.
Ben seni o kadar yetkin görüyorum ve seni bu YouTube kanalının yetkin bir kişisi ilan ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Her zaman olmaz. <laughs>
Soğanlara sinirimden şunu da böleyim.
Bence yemek yapan erkekler green flag.
Ağlıyorum şu an.
Ben şu an tek başıma mutfakta yapsaydım evet güzel lezzetli bir şey çıkarabilirdim. Buna zaten kimse bir şey demiyor. Sen de yapabilirsin ama yani ne bileyim. Sevdiğin biriyle aynı mutfakta olup aynı lezzetli yemeği bir de iki kişi yapmak bence bu.
Özellikle soğanları ona doğratmak. <laughs>
Her videoda diyor ki bu evin soğancısı benim. Bu evin doğrayıcısı benim. Bu evde her şeyi, her şeyi ben <laughs> bu evde her şeyi ben doğrayacağım diyor. Sonra ağlayınca diyor ki beni ağlatıyorsun.
Evet şimdi
Seni sadece soğanla ağlatırım.
olmadı. Olmadı.
Olsun. <laughs>
Oo, işte bu.
Bu iyiydi.
İşte bu.
Kaderime gömerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da. Karıştırayım mı?
Yok. Şimdi hepsini bir atalım.
Aşkım yapacağım.
Yap.
Yapacağım.
Yap.
Ya.
Yap. Korkma.
<laughs>
Tamam. O kadar atmana gerek yok. Sakin ol. Tamam. On numara. Bak çözdün sen bu işi.
Tamam, onu çevirmene gerek yok da. Heh. Tamam, bırak.
Aşkım var ya, aşırı iyi yapmaya başladım ha.
Evet. Yakında şöyle yapabilirsin.
Evet.
Sen biraz fazla atıyorsun sanki.
Çünkü öyle biraz daha...
Yok, ben istifa ediyorum.
Evet, kabul ediyorum.
Aşkım.
Evet.
Double.
Burada kim var?
Bu ne? Bu ne?
Aşkım. Unutmuşum.
Aşkım unutulur mu öyle?
Özür dilerim.
Niye unuttun?
Özür dilerim.
Öyle tek başınayken unutma sakın, tamam mı?
Tamam.
Bundan sonra kontrol et mutlaka. Açtın ya. Açtın kapıyı daha iterken onu çek, tamam mı?
Tamam. Evet, bu mantar nasıl bir mantar? Nedir bu? Neden böyle bir mantar tercih ettik?
Bu istiridye mantarı. Bunu var ya şey yaptığında böyle ızgarada mangalda falan et niyetine yersin yani. O kadar güzel bir mantar.
Protein miktarı da bir etle aynı mıdır?
Ee, hiçbir fikrim yok.
Tabii ki de hayır. Mantar mantar kategorisinde.
Tamam, mantarlar da mantarlar da var.
<laughs>
Hayvanlar da vardır, hayvanlar da vardır.
<laughs>
Bazen erkekler de komik olabiliyormuş.
Bazen.
Evet.
Sen şöyle böyle.
Ne oluyor ya? Hamurlarımız iyice dinlendi. Şimdi üstüne yumurta sarısı ve yağ karıştırdık. Onu süreceğiz. Bu arada arkadaşımız da geldi sonunda.
Geç kaldığı için tripod olarak <laughs> yaşamına devam edecek.
<laughs> Aynen. Emre'nin gençliği ne biliyor musunuz? Frappuccino, Java Chip, Justin Bieber tip. Allah aşkına Emre'nin tipini şuraya bir koyacağım. Şok olacaksınız.
Hayır, koymayacak.
Şok olacaksınız.
<laughs>
Tam bir böyle Tumblr boy. Ama o zamanlar seni görsem harbi aşık olacağım ama o zaman sen bana bakmazdın.
Ee, bakar mıydın?
Ne bileyim.
E, niye bir şey demedi? Bir şey demedi.
<laughs> Nereden bileyim?
<laughs> Bir şey demedi. Bu arada biz Emre ile tanıştığımızda ben hiç influencer değildim yani. Kendi kendime öyle yedi yüz sekiz yüz takipçisi olan bir kızdım. Sonra benim hesabım kapandı. Hatırlıyor musun? Spordaydık.
Evet.
Şimdi fırına gönderiyoruz.
Bunu on beş dakika pişireceğiz.
Kaç derece?
yüz seksen.
Şimdi e, ekmeklerimizi fırına gönderdik. Biz de o sırada diğer malzemeleri yapacağız. İşte ben patates soyacağım, patates kızartması için. E, Emre istiridye mantarını ve soğan sosunu halledecek. Ben de patates kızartması yapacağım. Her şey bittikten sonra yarım saat açlıktan öleceğim.
Daha en az bir yarım saatimiz var yani.
Nasıl?
Bulut gibi.
Arkalarını çevir bir de hepsini. Güzel oldu. Tatlı bence.
Evet.
Özellikle benim ilk denememe göre. Ne yapıyor?
Yakalandık.
İşte bu smash oluyor.
He, anladım. Ben diyorum ki niye iki tane koymuyor? Daha fazla koymuyor.
<coughs>
Aşkım bir yerden bastırma, itme, çekme yok. Sadece ileri geri yapıyoruz.
Tamam.
İçine güzel sapsarı değil mi?
Bir tanesini keseyim hepsini mi? Hepsini keseyim. Bir tanesini mi? Kanada yapıyor galiba. Sen de söyle. Fotoğrafını tek yapıyorlar. Oo, tavayı su tutayım mı? Yoksa karbonat dökeyim.
Bence su, su tutma. Evet.
Evet, nasıl gözüküyor sizce? Ekmeği de kendimiz yaptık.
<laughs>
Çok iyi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada şu an e, yani yedikten sonra bir buçuk saat sonra falan çekiyoruz bunu.
Girdi.
Birincisi yani yemek biter bitmez zaten bir ağırlık çöktü. Yani hamburger.
Ben, ben, ben iki tane yedim.
Evet bu arada hepimiz bir tane yedik.
<laughs>
Ayşenur'la ben bir tane yedik. Emre iki tane yedi. <laughs>
Yani bir, bir saat falan hareketsiz kaldım.
Evet, biz bir de mutfağı topladık. Yani detaylı toplamamız gerekiyordu çünkü böyle kızartmalar falan her yer her yerdeydi. Zaten siz de gördünüz. Şimdi böyle bir çay yaptık. Böyle.
<laughs> Keyif yapıyoruz.
Aynen, biraz durmamız gerekiyordu çünkü. Ama güzel oldu, ben beğendim. Ekmeğine kadar kendimizin yapması detayını sevdim ben.
Evet.
E, güzeldi. Ne kadar e, dışarıda yiyeceğimizden daha pahalıya gelse de
Aynen öyle.
Ama şöyle düşün, o malzemeler kalıyor ve kullanıyorsun.
Aynen, orası da var.
Ya öyle düşün. Öyle düşünürsen <laughs> sorun yok.
Ya bir de yani yüz bin takipçi özel ekmeği de kendimiz yapalım yani. Değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Bu arada yüz bin takipçi resmen.
Bir de bir de plaketimiz gelseydi.
Geliyor. Plaketimiz de geliyor.
Eğer gümrüğe takılmazsa <laughs>
Evet. <laughs> Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsınız. Çok severiz çünkü tüm yorumlarınızı görüyoruz. Bizim için çok değerli gerçekten. Hepsini de değerlendiriyoruz.
dikkate alıyoruz.
Evet. Bir sonraki videomuzda sizce ne yapalım? Ee, ev turu videosu istiyorsunuz biliyorum ama evimizde böyle birkaç şey eksik ve ben böyle tam olmadan göstermek istemiyorum çok fazla.
Evet. Ve her gün yeni bir şey ekleniyor, bir şey çıkıyor, bir şeyin yeri değişiyor.
Evet. Evde her gün bir şeylerin yeri değişiyor. İnanın yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.